Herkese Motocan'dan Kanuni Seha yüz elli ile merhabalar diyorum. Gördüğünüz gibi motorunda muşambaları vesairesi üstünde. Ee, arkadaşım motoru aldı. <laughs> Şansıma da gördüm. Dedim ki hemen dedim bana ver. Şunu dedim bir kenarda çekelim. Ne olur çekelim. Çünkü çok böyle YouTube'da fazla bir incelemesi falan yok. Ve e, merak edilen bir motor. E, yeni nesil böyle e, daha premium oynayan e, alternatif firmalardan Kanuni'nin Seha yüz elli modeliyle beraberiz. Şimdi e, motosikletimizi hızlıca size anlatacağım arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir anahtarla geliyor. E, buradan sesi duyuyor musunuz? Şu ortadaki sese bastığımız zaman işte otoparka, A V M falan koydunuz. Ya ben bunu nereye koymuştum falan diyorsunuz. Biraz şu an çevre gürültüsünü alıyor olabilirim. Ses geliyordur sanırım. Bastığım zaman bakın. Buradayım, ben buradayım gibi bir e, uyarısı var. Çok güzel. Yanına geldiğiniz zaman arkadaşlar kadran selamlamasını yaptı. Gördünüz mü? Bakın bir daha gösteriyorum. Sinyalimiz açık kalmış. Motorda otuz sekiz kilometrede. Gösterge paneli çok anlaşılır. Yani e, neyimiz var? Benzin göstergemiz var. Motor sıcaklığımız var. Bir marş verelim bakalım. Devir saatimiz var. Hmm, bu dış sıcaklığımız sanırım. Evet, bu dış sıcaklığımız. Akü voltaj göstergemiz var ki bu skuterlar için kışın hayati önem e, taşıyor. E, motor dediğimiz gibi otuz sekiz kilometrede daha. Kilometre, saat ve burada start stop'u aktif edebiliyoruz arkadaşlar. Aynı P C X gibi. Şu anda kapalı. Şu anda açık. Motor belli bir sıcaklığa geldiği zaman start stop'u aktif olmaya başlıyor. Tıpkı P C X gibi. Zaten gidonun da P C X'ten esintiler görebiliyorsunuz. Kontrol panelinden devam edelim. Dörtlerimizi bir yakalım. Motosiklet komple L E D aydınlatma arkadaşlar. Ön, arka komple L E D. Görüyor musunuz? Uzun kısa selektör. Aa, selektörü var. Hemen bir selektör yapalım.
Çok güzel bir görüntüsü var. Çok güzel bir görüntüsü var. Ön arka A B S, onlardan tek tek bahsedeceğim sizlere. Şöyle bir motorun çalışmasını duyun. Neredeyse hiç sesini duymuyorsunuz. Sadece gaz verirseniz motoru duyuyorsunuz. Çok sessiz çalışıyor. Egzozu çok güzel, çok şekilli. Görüntü olarak çok kuvvetli bir görüntüsü var. Yandan radyatörlü arkadaşlar, sıvı soğutmalı bir motosiklet bu. Arçı peglerimiz zaten artık standart gövdeye giydirilmiş. Yandan radyatör olması güzel. Bu da demektir ki e, motosikletimiz sıvı soğutmalı arkadaşlar. Genelde bu tarz bazı e, işte isim vermeyeyim, bazı artık yeni bir üst segmente motosiklet çıkarmaya başlayan firmaların e, bu tarz motorlarında işte bir şey olur, sade ön A B S'dir ya da ne bileyim ama hava soğutmalı olur. Bunda ön arka A B S, sıvı soğutma falan hepsini böyle dolu dolu basmış firma. Ön panelden devam edeyim. Burada gayet bakın elimi ya da telefonumu göstereyim. Telefonumu koyabileceğim çok rahatlıkla. İçeride de bir U S B mi, çakmaklık mı, U S B var. Bir U S B çıkışımız var. Telefonu bir yandan şarj ederken bir yandan telefonunu koy, cüzdanını koy, yola devam et şeklinde gayet hiç uğraştırmadan ve gövdeye çok güzel yedirilmiş bir şekilde duran bir cebi var solda. E, motosikletimizin şey, başka nesini anlatabilirim sizlere? Şu olay çok hoşuma gitti. Şunu göstereyim. Nasıldı? Ön camı şimdi bir tık kısa yapmalarının sebebi bu biraz da bozuk yola girsin diye yapılan bir motor olduğu için. E, zaten lastikleri görüyorsunuz biraz dişli. O yüzden ayakta sürülür diye bunu bakın manuel böyle. Bir saniye, nasıldı az önce yapmıştım ya.
Allah belasını versin. Böyle cahil.
Şu anda arkadaşlar ben bunu yukarı aşağı çok alamadım. Cahilliğime verin lütfen. Yeni motor olduğu için ben de çok zorlamak istemiyorum. Bunu buradan alıyorsunuz ve yukarı aşağı kendiniz hızınıza göre, gideceğiniz yolun durumuna göre kendiniz manuel ayarlayabiliyorsunuz. Başka size ne anlatabilirim? Üst kısımdan devam etmek istiyorum. Aynaları kuyruklu. Ee, yolu gayet, bakın oturduğum zaman şu kısımda azıcık kollarımı görüyorum. Yolu ta neredeyse şuraya görüyor musunuz? Arka karşı şeritteseniz arkayı görecek kadar güzel bir gösterişi var. Hemen tıt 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 diyor. Gördünüz mü?
Ön tarafta motor ikaz ışığımız, A B S ışığımız var. Ekstra küçük bir panel daha yapmışlar. Uzunların kısaların yanıp yanmadığını gösteren bir panelimiz var. Gidon turu gayet geniş, yani aralardan geçmeye de gelir. Yani öyle azıcık dar olup bir de böyle dizler yukarıda kalıp burada kalmıyor yani. Görüyor musunuz? Motorun şu an çalıştığını duymuyorsunuz bile büyük ihtimal. Gaz verdiğimizde sadece devir saatinden artık hır hır yapınca anlaşılıyor. Devamında sizlere ön lastik çapından bahsedeyim. Motosiklet C S T marka lastikle geliyor. Ee, ebatları nerede yazıyor? Ön yüz on seksen on dört, arka on üç olabilir. Arkaya bakalım. Arkada on üç, yüz otuz yetmiş on üç. Ön on dört, arka on üç ee, ebatlarıyla ve C S T marka lastikle geliyor. Tekrar dediğim gibi lastiklere dikkat edin. Lastikler biraz dişli. Yani bakın, görüyor musunuz? Anahtar neredeyse girecek şekilde. Bu da dediğim gibi bu motorun yapılma amacıyla alakalı bir, e, lastik seçimi olmuş. Ön ve arka disk, ön ve arka A B S arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Sadece ön A B S değil, ön arka A B S. Ee, arka taraf çift amortisör. Biraz spor sürüşe uygun olsun diye daha performanslı bir amortisör takımı kullanılmış. Zaten çok yüksek. Hani dediğimiz gibi tekrardan tekrar kendimi, e, tekrarlıyor gibiyim ama e, bozuk yollarda motor vurmasın diye bir tık maşaları falan yüksek yapılmış. Görüyor musunuz? Yani şu maşa boşlukları falan gayet, e, maşa diyorum, amortisör boşlukları gayet, e, açık yapılmış. Yandan radyatörümüz var dedik. Motosikletin boyası ve sessizliği. E, ben de ilk defa incelediğim için arkadaşlar şu an e, spontan bir inceleme yapıyorum. İnanın bir hazırlığım vesairem yok. E, boyası, birleşim yerleri vesairesi, işte şu şuralardaki detaylar falan gayet hoş. Bence gözüme hoş geliyor. Siyah ve mavi kombini güzel. Bunun bir de yanlış hatırlamıyorsam kırmızısı var. Bir de grisi var. Ama bence mavi ve kırmızı daha güzel. İçlerinde de mavi bence daha güzel. Kanuni zaten arkadaşlar e, Mati yüz yirmi beş serisi motorları ile e, bu kargoculukta falan etrafınızda çok görürsünüz. Piyasada bilinen, parça sıkıntısı kolay kolay yaşatmayan bir markadır diye biliyorum. Ben hiç alıp da öyle pişman olanı çok görmedim. Tabii ki uygun şartlarda, e, motorun amacına uygun şekilde kullanıldığı zaman diyorum ve hızlıca son kez etrafında dönüyorum. Gözden kaçırdığım, size anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, öyle sanıyorum ki yok. Ee, bu motoru şu anda Süremeyeceğim daha, e, dediğim gibi arkadaşım yeni aldı geldi. Daha otuz sekiz kilometrede mi otuz kilometrede mi ne? E, çocuğu zaten heyecanı başındayken hemen ben el koydum. Ya dedim bir versene kanka şunu çekeyim falan. E, şunu diyebilirim. Arka çanta demiriyle geliyor ve çok sağlam. Döküm görüyor musunuz? Buna böyle bir bir de alüminyum çanta koyacaksın yerlilerden. Çok hoş durur. Buna plastik çanta gitmez. Selesi, kullanıcı selesi yumuşak da artçı sanki biraz binerse pişman olur gibi. Ama kullanıcı yani selesi güzel. Detayları falan var. Şu an gözüküyor mu poşetten? İşte grili, siyahlı kombinleri falan filan var. Çok hoş. Ben çok beğendim. Ee, alan herkese hayırlı olsun. Arkadaşıma da hayırlı olsun bu arada. Kanuni Seha yüz elli incelememizin sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olun. Şu bin aboneyi geçmeye çalışıyoruz. Sizlerin desteğiyle artık, e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki biz firmalara gittiğimiz zaman bakın bizim takipçilerimiz videolarımızı çok izliyor ve, e, takipçimiz de şu kadar diyebilelim ki bizler sizlere göstermek için daha çok motosiklet alabilelim diyorum ve videoyu kapatıyorum. Herkese Motocan'dan iyi günler, hayırlı akşamlar.